Ki o Veysel Cihan için gelirse siz de o Melisa ile şeyi sokacaksınız ha.
Teki takıntı yapma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Can bir daha Can. Oğlum üç kişi bastı bana. Ne
Öne bak Doğukan.
dörde üç herhalde. Evet.
Burada burada. Geri kaçtı.
iki iki.
Doğukan o kadar da gitme.
Nasıl iki iki oğlum?
iki.
iki var oğlum.
iki iki evet. Ben
burada burada
bir var.
Aldınız mı beni klana?
Canı Can'da var. Can da yönetici amına koyayım. Doğan Doğan'a yazsana. Şey, Can, dur ben yazıyorum.
Tünelde.
Arkamda lan Can.
Tünelden çıktı. <laughs> Adama biri iyilik yaptı ama kim o?
Cio'ya baksana, pencereden atıyor adam bunu.
Cem, Cem alıyor Doğan, ben yazdım ona Can'ı.
Redde.
Oğlum bu nasıl red la?
Kaç vuruş?
on üç.
Federal o orta kapıda ikinci bastığına çok sıktın mı la?
Yok canım sıktım onu da iyi yem oldum orada. Hepsinin içine girdim.
He he.
Evet evet.
Ben baktım sana kimse bakmıyor dedim, ben geleyim bari. Gariban Federal.
Ben seni destekliyorum. Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Takıntı yapma, kafaya takma, hadi görüşürüz.
Sağdan geliyorum, sağdan geliyorum.
Mesut sen gelmeseydin ya.
Bir de onu ya Mesut.
Tamam çıkarım o yoksa.
Ne oldu bu ya?
Hani oğlum bana yer yok.
Eyvah. Mesut.
Mesut çıkacakmış herhalde.
Atma dedi, atma ya. Adam alacağım, atma amına koyayım.
Oğlum arkandayız oğlum.
Öne bak Doğukan.
Federal sende ya. Federal'de iki var.
İki var bende.
Mesut sağında la.
Oğlum.
Yok oğlum bende nerede var?
Reddedi Mesut.
Yusuf diyor, Mesut mu diyor?
Ben Yusuf.
Oha.
Bizim masada, bizim masada. Arkanızda geliyor.
Alın böyle.
Tek.
Tek.
Bende.
Şunları edelim.
Senin balonu var ya Veysel.
Bastı bastı bastı.
Bende bende.
Basacak.
Tek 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 verme bak, verme.
Direkt kutunun arkasına gelecek ya.
Körpü körpü.
Köprü köprü bak.
Köprü.
Bastı.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Vermeyin ya.
Çıkacak var mı oğlum, yok mu?
Kanka ben internet kafedeyim, birazdan çıkarım ya.
Helal lan sana.
Evet.
Helal, benim yüzümden gidiyordu az kalsın. Ben senden çok hızlı gitmişim kanki. Çok hızlı gitmişim, çok hızlı, çok hızlı. Aramızda mesafe varmış, ben onu görmedim. İstediğim yere geldi de.
Kanka bekle bekle.
Sağdan geliyorum.
Acil yeri lazım, dur.
Bekle. Git başkasıyla at.
Bu kim lan?
Kim? Sercan.
Sercan kim oğlum?
Vodka başkan.
Sercan aynen. Halil'le Sercan oyuna geri dönmüş işte. Ve selamla vodka başkan.
Orta kapı tuttu.
Dağıtma kardeşim bak ben buradayım.
Diğerini atma.
Ben video alamıyorum ya. E, olsun Yayındayım zaten.
Ne oldu? Baslar üçü bir.
Yeniden başlatmam lazım, uğraşamam.
Yarrak gibi adamlarsınız. Hepiniz arkaya geçmişsiniz, bizi izliyorsunuz ya.
Oğlum canları yok.
Vallahi ak aktifi alıyordum amına koyayım, adam bana bastı o sıra.
Ulan içeriye redimi atmışım, köprüye redi atmışım, taşı alacağım. Bir armut gene içeriye atıyor.
Orta kapı
Yeniden başlatıp.